Hoş geldiniz. Bugün FUT Draft yapıyoruz. Şöyle draftımıza girelim. En yüksek draft yapan kazanıyor şeklinde. Benim toplam draftım 128 arkadaşlar. Ve 4-3 Defender'ı seçip başlıyoruz. Cristiano Ronaldo, güzel bir başlangıç yaptık. Arkadaşlar, bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla FUT Draft videoları için kanalımıza abone olun arkadaşlar. Pulisic'i seçtim buradan. Alvaro. İkonlar fazla rating topladığı için onları seçmeye karar düşünüyorum arkadaşlar. Derken Salih Özcan. Kevin De Bruyne, ah parmağım ya. Yaya Toure. Acuna bakalım ne kadar alıyor. 2 rating. Dimarco hiç almıyor. Gosens hiç almıyor. AKB. Cancelo bakalım. Cancelo da 2 alıyor. Ben Cancelo'yu aldım oradan. Nikata'yı. Bunları çöp arkadaşlar. Seçsek de seçmesek de bir şey olmaz. Günün sorusunu soralım arkadaşlar. En sevdiğiniz futbolcu kim? İster kaleci ister şey. Onu yorumlara yazın. Peter Cech çıktı. Di Marco Blanc çıktı. Cafu. Xabi Alonso derken Nedved. Arda Güler. Arda. Arda'yı alsam mı? Arda'yı alıyorum arkadaşlar. Ve orta sahaya gömüyorum Arda'yı. Koyuyorum Arda'yı. Drogba. Ama Ronaldo var. Vini. Vini'yi aldık. Elif Elmas. Bright. Bir forvet daha, santrafor daha aldı. Maldini. Bergkamp alalım. Kapita. Keşke sağ bek oynasaydın ama oynamıyor. Ama biz koyarız. Olmadı Cafu'yu sahaya. Cafu şöyle bir şey sadece. Cafu oynamıyor. Cafu'yu buraya attık. Santrafor Ronaldo değil Drogba. Ronaldo'yla bana laf söyleyecek çok ama. Ne yapalım arkadaşlar? Yaya Toure sen burada kal. Arda, Horta, Blanc, Petrce, Maldini, Deniz Bergkamp, Kapita. Orta sahaya Toni Kroos'un yerine oynamıyormuş ama biz böyle koyalım.
Toni Kroos daha fazla rating topluyor. Ben bir kadroyu düzenleyip geliyorum arkadaşlar. Ben bir şu kadroyu düzenleyip geliyorum. Ve kadromuzu düzenleyip geldik arkadaşlar. Submit yapıyoruz. Ne kadar rating? 123 rating. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.